هموم الحياة جبال ثقال.
Benim kaldığım pansiyona gitmek için 310 numaralı kapıdan çıkılıyor. İkindi namazı çıkışı olduğu için tabii çok kalabalık. Buradan 310 numaralı kapıdan çıkıyoruz. Hemen sol taraftan devam ediyoruz. Düz gidince şurada küçük bir mescit var. Oradan değil, sol tarafa 310'dan çıktık. Sol tarafa döndük. İnsanlar burada zemzem almak için sıraya giriyor. Şurası zemzem doldurma yeri. Birazdan açılacak galiba. Evet. Benim kaldığım yer Mescid-i Nebevi'ye yaklaşık 1200 metre. Sağda küçük dükkanlar var. Burada oturma yerleri var. Yine buradan geçiyoruz direkt. Medine civarında az önce dediğimiz gibi oteller çok pahalı olduğu için biraz uzak kaldı bizim tuttuğumuz yer tabi. Burada golf arabasına benzer arabalar var. Onlar da insanları tur attırıyorlar. Sorduk, kişi başı 10 riyal dedi. Nereye kadar götürüyor, ne kadar gezdiriyor onu bilmiyorum. Bu yolu buradan takip ediyoruz. Soldan. Evet, 310 numaralı kapıdan çıktık. Sol taraftan şu an yürümeye devam ediyoruz.
Burada STC, Zain, bunlar Arabistan'ın hatları. Buradan da hat alabilirsiniz. Ama bireysel Umre'ye geliyorsanız havalimanında almanızı tavsiye ederim. Çünkü havalimanındaki taksiler Mescid-i Nebevi'ye getirirken çok yüksek fiyatlar söylüyorlar. Bizden 130 riyal istemişlerdi. Sonra 100 riyale düştüler. Yüksek rakamlar yani. Uber veya Bolt uygulamasını kullandığımız zaman da neredeyse yarı fiyatına Uber'le Mescid-i Nebevi'ye havalimanından gelebiliyorsunuz. Medine Havalimanı'nda. Orada direkt hatta almış olsaydık Uber'i çağırıp rahatlıkla otelimize gelebilirdik. Oradan otobüsler de kalkıyor 11,5 riyale. Ama sadece kartla ödeme yapılıyor. Oradan eğer tek başınaysanız en mantıklı olanı oradan otobüsle gelmek buraya. Ama eğer 3-4 kişilik bu grup halinde geldiyseniz o zaman Uber çağırmak daha mantıklı. Hemen hemen aynı fiyata gelmiş oluyor. Ama taksi olursa rahatlıkla gelmiş olursunuz. Direkt otelinizin önüne gidersiniz. Buradan düz gidince artık pansiyon tarzı yerler olduğu için burası biraz daha bütçesi düşük insanlar olduğu için buradaki dükkanlarda fiyatlar uygun. Yani tesbih fiyatları, koku fiyatları olsun, hurma fiyatları gayet uygun. Ama ben gelmeden önce videolarda izlemiştim. Hani pazarlık yapmadan bir şey almayın diye. Pazarlık yapıyoruz ama genelde pek fiyattan düşmüyorlar yani. Öyle 1-2 riyal düşüyorlar. Çok sıkı pazarlık yapmak gerekiyor. Burada koku satılıyor bakalım. Kem riyal?
10 ريال 10 ريال.
Aşırı. Evet. Kutuyu 10 riyale satıyormuş abi. Yaklaşık içinde 10-12 tane koku var. Ama tabii çok güzel kokular değil. Buradan köprünün altından geçiyoruz şu anda. 310 numaralı kapıdan çıktık, sola döndük. Köprünün altından geçiyoruz.
Bu seyyar satıcılar her zaman burada satış yapamıyor. Yerlerdekiler. Polis az sonra bunları muhtemelen kaldıracak. Aynı Türkiye'deki gibi. Zabıtalar nasıl mallarına el koyuyor. Aynı o şekilde. Polisi gördüğüm hepsi kaçar birazdan. İleride saat kulesi var. Oradan sağa döndüğümüz zaman da dümdüz ilerliyoruz. Zaten o yol boyunca artık pansiyon bulabiliriz yani sorduğumuz zaman da. Güneş çok vurduğu için biraz çekimler gölgeli çıkıyor olabilir. Birkaç günde gide gele yolu ezberledik. Navigasyona hiç bakmadan rahatlıkla artık pansiyonumuza hemen gidebiliyoruz. Evet, burada saat kulesi var. Sağa döndüğümüz zaman buradaki dükkanlardan alışveriş yapmak isteyenler de uygun fiyata istediği şeyleri bulabilir. Evet. Burada oyuncakları satıyorlar. Bu abi de oyuncak açacak birazdan. Bu abimiz meyve satıyor. Şu ilerideki bakkaldan ben muz aldım mesela. Kilosu 7 riyal. 70 lira yani. Ama Türkiye'de satılan ithal muzlar var ya, pahalı olan. Onlardan veriyorlar. Onun için 70 lira uygun bir fiyat bence. Yerli muzlar bile pahalandı çünkü artık. Evet, buradan dükkanlar var. Seccadeler. Güzel seccade bulduk biz burada. İki tanesi 150 liraya mesela. Takılar var. Direkt şu köşeden az önce geldiğimiz yerden kestirimden de geçilebilirdi ama ben dükkanları görün diye şöyle dükkanların önünden geçiyorum. Burada oyuncak, takı, tesbih, koku, seccade, ne ararsanız her şey satılıyor. Hem de fiyatları Mescid-i Nebevi'nin etrafındakilere göre gayet uygun. Eyvallah. Abimiz hurma ister misin diye sordu bize. Teşekkür ettik. Dükkana çağırıyorlar. İzmir'de Kemeraltı Çarşısı'na gidenler bilir. Orada dükkanlara nasıl çağırıyorlar. Onun gibi abilerimiz de ekmek parası derdinde.
Burada farklı tabii kültürlerin yemek yapan yerleri var, dükkanları var. Ama çok baharatlı satıyorlar gerçekten. Tadına baktım ben. Çok acı oluyor genelde tatları, acı baharat kullanıyorlar. Şimdi bu önünden geçtiğim bu dükkandan da yemek yedim ben. Nohut yemiştim. 7 riyale. Eyvallah. Şükran. Muzu şuradan almıştım. Muz 7 riyal yani 70 lira. Mandalina 6 riyal galiba. Portakal 8 riyal. Tam tersi de olabilir. Buradan dönerciden de 5 riyale küçük döner veriyorlar. 8 riyale orta, 10 riyale büyük. Oradan da yedik. Benim kaldığım pansiyonu şuradan aradan kestirimden gidiyoruz. Şuradan düz gidip sola da dönebiliriz. O şekilde de oluyor. Şu restoranı çok beğendik ailemle biz. Buradan yiyoruz yani. Gerçekten tadı güzel. Acı biraz ama onu söyleyeyim yine. Acı var. Şuradan soldan girip bizim pansiyon kaldığım yerin önüne çıkacağız birazdan inşallah. Şimdi ben bir yemek yiyeyim burada. Evet. Buralar sağlı sollu hep pansiyon. Köşelerde genelde hep bakkallar var. Yani şu sağ taraftaki yerlere de sorulsa adamlara, buralarda genelde üst katlar falan genel pansiyon olabilir. Yine şu sol taraftaki bina da pansiyon büyük ihtimalle. Evet. Bu şekilde geldiğimiz zaman da şu büyük direğin olduğu yerden sokağa giriyoruz. Bizim pansiyonumuz orada. Yine şu bina da komple pansiyon muhtemelen. Sormak lazım.
Abi de arabanın içinde duruyor. Muhtemelen o da korsan taksi. Korsan taksi çok fazla. Şurada duran, karşıda duran abi de muhtemelen yine korsan. Sorduğun zaman da taksi diye direkt evet diyorlar zaten genelde. Geldiğimden beri 50 tanesine sorduysam 48'e evet dedi yani. Çok yaygın burada. Burası köşe yine bakkal. Her milletten insan var burada. Benim kaldığım pansiyonda Türkler de çok kalıyor yani. Çok Türklerle karşılaştım orada. Ara sokaklar. Buralara gelip fiyat sorabilirsiniz yani. Çekinmenize gerek yok. İngilizce veya Arapça olarak sorduğunuz zaman da how much veya kem riyal diye söylerler. Yani anlamasanız bile Arapça cevap vereceği için şey yapabilirsiniz. Telefondan arama kısmından adama tuttuğunuz zaman direkt ne kadar olduğunu yazıyor. Mesela oraya günlük ne kadar 130 yazıyor. 100, 120, 150 ne kadarsa kaç riyalse günlüğü onu yazıyor. Benim kaldığım pansiyonun girişi şurası. Şu kapı. Buradan girince hemen sağdaki yer benim kaldığım yer. Darüsselam adı. Bu bina oraya ait. Aynı zamanda yine şu girişi Darüsselam'ın şurası. Darüsselam. Zaten Google haritalara yazdığınız zaman da ilk başta şey yazabilirsiniz. Burası şu bina Erzurum Ribat diye geçiyor. Misafirhanesi ama onlar kabul etmiyorlar. İşte bu büyük kapı giriş. Orası Darüsselam benim kaldığım yer. Bir tane daha burada bir kişiyle tanıştım. O amca da Türk. O da şu binada 3 tane odası varmış onun. Geceliği 100 riyal dedi. Ben 130 riyaldi benimkisi burası. Adam 125 riyale kendi indirim yaptı ben söylemeden. Geceliği. Az önce gösterdiğim yerde 100 riyalmiş geceliği. O adamın da numarasını aldım. Bilgilerini aldım. Yine isteyenlere onun da bilgileri de verebilirim.